Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde yine bir Berat vesikası okuyacağız. Bundan bir önceki dersimizde de Berat vesikası okumuştuk. Aynı kişiye farklı zamanlarda verilmiş ama e, tabii bu daha önce verilmiş bir Berat vesikası. Burada zaten Tuğra'da Abdülaziz yazıyor arkadaşlar. Şuradan başlıyor. Abdülaziz Han bin Mahmud El Muzaffer Daima. Burada da nişan formülü var. Zaten klişe olarak aşağı yukarı geçiyor. Net olmadığı için ben pas geçiyorum orayı. Evet, şöyle herhalde net görebiliriz. Üçüncü Orduyu Hümayunum. Üçüncü Orduyu Hümayunum. İleri seviye bir arşiv vesikası YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar. İkinci alayı, ikinci taburunun, imlalara dikkat, ben hızlı geçiyorum zaten ileri seviye olduğu için. Katip muavini, katip yardımcısı yani. Kıdvetül emasil vel akran Salih Zide kadruhunun, Zide kadruhunun, evet, Salih Zide kadruhunun takip ve tenkil. Burayı büyütmek istiyorum arkadaşlar. Hususen daha rahat görün diye. Evet. Çok sıkça geçen ifade olmadığı için iyice öğrenmeniz babında takip ve tenkili eşkıya. Evet. Takip ve tenkili, tenkili eşkıya. Tenkil e, ceza verme, karşılıklı ceza verme. Ama ne? Eşkıyaya ceza verme. Yani eşkıyaların takibi ve cezaların verilmesi hususunda hususunda vuku bulan hüsni hizmet, hüsni hidmet, hizmet diye de okuyabiliriz. O şekilde okudum zaten ilk başta. Ve besaleti, yani yiğitliği, cesurluğu, kahramanlığı cihetiyle talattufatı seniye-i şahaneme sezavar olduğu, evet, sezavar olduğu inha olduğuna binaen, inaen, buraya dikkat, ol bapta müteallik ve şeref sudur olan nun yukarıda Emru fermanı Hümayun Şahanem mucebince kendisine mecidi nişanı zişanın.
Baba biz şimdi sinema izleyeceğiz burada.
Tamam. Büyük baban gittikten sonra mı?
Hayır, sen gittik.
Nişanı zişanın dedik. Beşinci rütbesinden bir kıtası inayet ve ihsan olunduğunu olunduğunu mutazammın iş bu beratı alişanım nım burada tasdir kılındı. Hurrira fil yevmil fil yevmi thamin. Evet, thamin yani sekizinci gün min şehri Şevvalil müker.
S C H H H H H
Babacığım lütfen, tamam mı?
C C C La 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 D V H L M R Pinkie Pie yok.
Evet, Şevvalil Mükerrem'in sekizinci günü. Seneyi okuyalım. Dersimiz sabote ediliyor. Sene arkadaşlar, sene ithne iki ve tis'in yani doksan iki yaptı ve miyeteyn iki yüz doksan iki yani bin iki yüz doksan iki ve elf yani bin iki yüz doksan iki senesi Hicri tarihinde arkadaşlar.
Pinkie Pie yok. Pie var. Dönüşler var. Dönüşürler her şey. Gözünün elinde farklılar.
Bu da takriben yanılmıyorsam bin sekiz yüz yetmiş dörtlü yıllar yani Abdülaziz'in
Farklı. Farklı. Farklı, farklı.
padişahlığın son dönemine yakın, zaten yetmiş altıya kadar yapıyor.
Farklı, farklı. Farklı, farklı. Her şeyde farklı.
Dersimizde arkadaşlar mecburen kısa kesiyorum.
Gelin.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size.
Kıskandığınız için.